Mevcut iktidarın çay simit hesabı yaparak iktidarı devraldığı dönemden bu zamana kadar çay simit hesabına göre artık insanlarımızın çayını, simidini ellerinden almış bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu gözlemliyoruz. Simidin 7,5 lira olduğu, çayın en ucuz yerde 5 lira olduğu yerde 3 öğün hesabı yaparsak 7500 lira alan emekli arkadaşlarımızın çay simit yeme lüksü dahi kalmadı. Bugünkü konumuz halkın en temel gıdası olan ekmek. Halk artık insanlarımız ekmeğe ulaşamaz hale geldi arkadaşlar. Geçen hafta yapılan Büyükşehir Meclisi'nde ekmek zamları gündeme gelmişti. 7,5 lira yapılmıştı ekmek. Bir somun ekmekten bahsediyoruz, 7,5 lira. 4 kişilik bir haneye hesapladığınız zaman günlük 30 lira ekmek parası, aylık 900 lira. 5 liradan 7,5 liraya çıkmanın farkı %50. Yani 2,5 lira. 2,5 lira hesabından 4 kişilik haneden yine yola gidersek günlük oy 10, aylık 300 lira. Bu da emeklinin aldığı maaşın aşağı yukarı %4'üne tekabül ediyor. Yani siz emekli maaşının %4'ünü bir günde geri aldınız. Ekmeğin özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı elinde olan, tekelinde olan Fırıntaş tarafından halkımıza 5 TL'ye verilmesini talep etmek. En temel gıda olan ekmek, bildiğiniz sadece halkımız artık ekmekle beslenir hale geldi. Yanında katık olarak zeytin, peynir çok çok lüks hale geldi. 300 lira, 350 liralık fiyatlarda 1 kilo peynir almak artık emekli için mucize gibi bir şey. O yüzden sadece ekmekten yola çıksak dahi o 7,5 liralık fahiş zam halkımızın en temel gıdası olan ekmeği yiyemez hale getiriyor. Ekmekte kalori yok, ekmekte besin yok. Sadece dolgu maddesi, karın doyurma, tokluk verici bir madde olarak halkımızın kullandığı bir gıda maddesi. Buradan yola çıkarsak da artık en temel gıdayı bile yiyemez hale gelen halka belediye olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak 50 milyon lira bütçe ayırıp yaptığınız kafelere para bulurken yapmadığınız yollara, yapmadığınız inşaatlara, yapmadığınız parkelere kaynak aktarıp o kaynakların nerede kullanıldığını cevaplayamazken herhalde ekmeği sübvanse edecek kadar zarar da ediliyor olabilir. Bu konuda tam bir maliyet hesabı yapmak için Fırıncılar Odası'yla görüşmedik. Konuyu da açık yüreklilikle söyleyeyim. Ama buradaki derdimiz bizim belediye tarafından çok rahatlıkla yapılabilecek bir sübvansiyon işlemi. Eğer zarar ediliyorsa, ki zarar edildiğini düşünmüyoruz. Yanımızda Susurluk Belediye Başkanımız var. Aynı ekmeği 4 TL'ye satıyor. Burada masada görüyorsunuz.
Belki çok ciddi bir zarar ve finansman sağlama konusunda destek ihtiyaçları olursa Büyükşehir Meclis üyelerimiz burada. Biz gerekli desteği İYİ Parti grubu olarak vereceğimizi taahhüt ediyoruz. Halkımız 5 TL'nin üzerinde ekmek almamalı, alamaz. O yüzden de ekmek fiyatının acilen en azından Fırıntaş tarafından, Fırıntaş'a ait olan aynı İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin çoğunda uygulandığı gibi halk ekmek mantığıyla halkımıza 5 TL'ye verilmesi. Bunun hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde hayata geçirilmesini istiyoruz. Ekmek fiyatı ile ilgili özellikle Nurettin Başkanıma söz vermek istiyorum. İstenirse Susurluk'ta, yanlış bilmiyorum değil mi Başkanım, 4 TL'ye satıyoruz. Susurluk Belediye'mizin 4 TL'ye satabildiği ekmeği Balıkesir Büyükşehir Belediyesi 11 milyar lira yıllık bütçesi olan bir belediye insanlarımıza 4 liraya da verebilir, 3 liraya da verebilir. Yeter ki istesin. İsterse biz sonuna kadar arkasında olup destek vereceğimize İYİ Parti grubu olarak söz veriyoruz.
Şimdi şöyle, biz kendi fırınımızı çalıştırıyoruz. Kendi belediye çalışanlarımızın emeği sonucu ortaya çıkan ürünler. Tabii ki fiyatlar konusunda biz esnaf odamızla doğru orantılı çalışıyoruz. Fırıncılarımızla da asla ve asla rekabete girmiyoruz. Ama tabii ki fırıncılarımızdan daha düşük, onları rahatsız etmeyecek şekilde satıyoruz. Ama ben size özellikle bu ekmekleri sizlere de vereceğim. Bütün herkese de vereceğim. Kendi tarlamızda ürettiğimiz seş ata tohumu buğdaydan geçen sene tohumunu alıp çiftçilerimize, köydeki çiftçilerimize dağıttık.
Bedelsiz.
Tabii ben şimdi tabii ki burada notumuz da var. Sizlere dağıtacağız. Bu konuda siz de kamuoyuna duyarlı olmak maksadıyla bilgi verirseniz seviniriz. Çünkü sağlık için ne yazmışız? Sağlıklı beslenmenin üretime geçmenin, sağlıklı beslenme için üretime geçmenin zamanı geldi. Evet, hepinize teşekkür ediyorum.